Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Mert Ramazan Demir'in bugün yayınlanacak olan röportajından muhteşem bir parça getirdim. Herkes akşamı sabırsızlıkla bekliyor. Hem yeni bölümümüz var hem de Mert Ramazan Demir'in röportajı yayınlanacak. Tüm haberlerden sizleri haberdar edeceğim arkadaşlar. Bunun için takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.